Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber çok güzel araba modifiye yapacağız. Ama bu arabamı sokaktan çal modifiye yap challenge arkadaşlar. Araba sokaktan çalacağız. Herhangi bir arabayı modifiye yapacağız. Ama nasıl bir araba olacağını hep beraber karar vereceğiz. Ama ben şöyle bir bakayım bu arabalardan hmm, modifiye olmaz. Bunlardan güzel modifiye olmaz. Yok, bundan olmaz, bundan olmaz, şundan olmaz. Bu ne? Bu, bu zaten modifiye olmuyor arkadaşlar. Bu araba modifiye olmuyor. Bu olmuyor. Bunu yapmıştık zaten. Bunu da yaptık. Şu, şu da olmuyor. Bu da modifiye olmuyor. Şeye götürdüm gene olmadı ya. Benis'e götürdüm gene olmadı. Normal modifiye de olmuyor. Şurada bir araba var. Gördüğünüz gibi. Buna bir bakayım, bu güzel mi? Evet arkadaşlar, bu araba baya güzel görünüyor. Modifiye olur mu acaba? Bilmiyorum, tam olarak bakmam gerekecek. Hemen arabayı alıyoruz abi. Alıyoruz arabayı, gidiyoruz. O araba ilk çarpışı oldu. Arabanın ilk çarpışı oldu. Evet, şimdi aşağı doğru bir gidiyoruz abi. Arabamızı modifiye yapacağız. Biliyorsunuz bu arabalar buralarda çıkıyor. Tam olarak bu taraflarda bu arabayı çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Buralarda veya şeyin ora orası, of, şu arabaya baksana abi, o bu da güzelmiş. Şeyin orada da çıkar arkadaşlar bu araba. Ee, neredeydi? Bir dakika düşünüyorum. Hmm, kazinonun oradan çıkar. Kazinonun oralarda bu araba çıkıyor. Zengin arabalarından zaten belli ki.
What miracle did you want me to perform?
Araba güzel. Şimdi arabayı içeriye aldık. Arabamızı burada modifiyesini yapacağız. Nasıl bir modifiye olacağını ben de sizler kadar çok merak ediyorum.
Good to go.
Önce armosunu dediğim gibi ekliyoruz.
This shit, it might stop a missile.
Armosunu ekledikten sonra brakesini ekliyoruz. Brakesini ekledikten sonra bumperesini. Oo, güzel şeyler oluyor bakın.
If that car was a woman, I'd kiss her.
Bumperesini ekledik. Arkasında işte egzoz kısımlarını bir şeyler ekledik. Yani enginesinin hızını ekleyeceğiz. Bakalım şurada ne olacak. Oo, egzozlar takılıyor. Çok iyi egzoz taktık abi bakın. Yeni egzozlar taktık aracımıza. Çok güzel. Bunları ellemeyeceksiniz. Burada bakayım ne varmış. Tamam, burada siyah oluyormuş. Bir bakayım tekrar nasıl bir karbon siyah mı? Aynen, karbon siyah ise kötü abi. Karbon siyah gözüme güzel gelen bir şey yapmak istiyorum. Kötü gelmek gelen bir şey yapmak istemiyorum abi. O yüzden aşağı doğru bir inelim. Arabamızı nasıl bir şey yapsak acaba? Nasıl bir şey yapsak? Nasıl bir şey olsun? Burası kırmızı olsa, üstü de başka renk olsa ne, ne güzel olur değil mi? Şöyle bir bakayım.
Abi neden bunun karbon siyah farklı duruyor? Bakacağız şimdi. Neden farklı durduğuna bir bakalım abi. Bir dakika. Şöyle gibi şöyle mi bakılıyor da? Evet, buradan bakacağız. Karbon yapıyoruz, farklı duruyor. Anlamadım ki. Şurada bir siyah var mı? Tamam, karbon siyah yaptık abiler, gördüğünüz gibi. Çok iyi yaptık. Güzel bence. Ben beğendim. Sizler de beğendiyseniz sıkıntı yok. Uf, araba. Uy. Oo, bu da mı kalkıyor? Oo, süper. Bu da güzelmiş abiler. Biraz hafif tam indirelim bakalım arabamızı. on numara oldu vallahi araba. Arabayı beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bir destek çıkarsanız çok sevinirim. Bir destek çıkarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani destek çıkabilirseniz çıkın abi. Yani elinize yapışmaz veya paranız cebinize eksilmez veya bir kuruşunuz gitmez veya ben gitmesini istemem yani, paranız cebinizde kalsın yani. Ama dediğim gibi para gitmeyeceği bir şey yani, paranız eli cebinizde kalıyor. O yüzden bir like atıp bir de abone olup sevinirim yani olursanız. Bunlar hepsi sizler için çekiyorum yani arkadaşlar. Şu arabaya bir bakalım. Hmm, bak bu tekerlekler güzelmiş. Şu tekerlek güzelmiş mesela. O tekerlek güzel, tamam. Tamam, bunu da karbonladık. Muhteşem durdu ama şurada patlamayan tekerlekler istiyorsanız yirmi beş bin vermeniz gerekecek. Aldım gördüğünüz gibi. Kararttık arabanın camlarını. Manyak oldu abi. Bakın. Muhteşem oldu. Şimdi arabamızı bir dışarı çıkartalım. İnşallah karanlık değil. Oh, karanlık değilmiş. Araba çok güzel oldu arkadaşlar. Çaldığımız araba bu hale geldi görüyorsunuz. Baya manyak oldu araba, görüyorsunuz. Bu arada arabamızın üstü de açılıyor arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Sadece bu arabanın modeline özel galiba. Bakın üstü açıldı. Araba muhteşem ya. Üstü açılıp üstünü kapatalım tekrar. Bakalım. Görüyorsun üstü kapalı. Ya üstünü açmak veya kapatmak için H tuşunu kullanacaksınız. Bir tane abi üstünü açamıyorum. Arkadaş demiş de abi üstünü neden açamıyorum? Camlarını hangi tuşla açıldığını bilmiyorum ama üstünü H tuşla açabiliyorsunuz. Camlar hangi tuşla açıldığını bilen arkadaşlar lütfen lütfen rica ediyorum bana yorumlarda yazın abi. Şu tuşla cam açılıyor gibisinden yorumlarda yazın abiler. Ben bilmiyorum, sadece Arabanın üstünü açmak için hangi tuş olduğunu biliyorum. O kadar. Başka bir şey bilmiyorum. Araba akıyor ya, akıyor ya. Abi Ryzen işlemci oyun üzerinde tasarlanmış resmen ya. Hiç kasma yok, donma yok, tutukluk yok, drop yok hiç. Ama Intel'de eski videolarıma bakarsanız kasmada drop da vardı yani. Arabaya çarptık. Hepsi vardı. Intel pişmanlıktır abi. Kim ne derse desin. Intel pişmanlıktır abi. O yüzden gittim gene beni e, dolar, Bitcoin, ondan sonra farklı me-, paralar yüksekken gitti beni zarara soktu. Neredeyse on sekiz bin T L beni zarara soktu ya. Sadece işlemciye, iş, işlemciye sadece beş bin dokuz yüz elli işlemci kattım. dokuz buçuk milyar para verdim. Ondan sonra e, anakart A C modeli. Ona neredeyse dört buçuk bin T L para verdim. Yani beni zarara soktu abi, anlayacağın. Soğutucu aldım, bilmem ne aldım. Çok zarara soktu beni. O yüzden abi dediğim gibi oyun rahatla, rahatlıkla bir oyun oynamak istiyorsanız, kasmadan, yorulmadan bir oyun oynamak istiyorsanız burada dediğim gibi Ryzen bana sponsor falan değil. Ryzen'ı da bilmiyorum. Bana sponsor falan değil, dediğim gibi onu da övmüyorum. Ama bir bilgisayar toplanmak istiyorsanız kesinlikle Ryzen olması gerekiyor. Nedeni çok belli. Oyun kasmıyor. Oyun performansı yüksek. Bayağı iyi oynuyorsun. Kasma olmaz, donma olmaz, sıcaklık olmaz, C P U ısınma olmaz. Dediğim gibi güzel benim için. Siz kendiniz keyfiniz bilir yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamız bayağı mükemmel. Bayağı bakın kaydırabiliyorsunuz. Drift arabası kesinlikle bu. Kesinlikle bir drift arabası olduğunu burada kendini belli etti. Kaydırma şekli falan filan muhteşem gördüğünüz gibi. Hatta şurada da bir kaydıracağım. Gördüğünüz gibi. Oh, görüyorsunuz, arabaya çarpmadan girdim orada, görüyor musunuz? Bayağı mükemmel kaydırıyor. Muhteşem arkadaş ya. Vallahi muhteşem bir araba. Ha? Görüyorsunuz. Bayıldım. Dibim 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 düştü ya. Araba böyle kayar mı ya? Muhteşem kayıyor abi bakın. Ama şuradaki şey olmasaydı güzelce kaydırıp bu, buradan sokağa girebilirdim. Selamun aleyküm. Hanımefendi ne yapıyorsun camın önünde? <laughs> Kendine eşya bakıyormuş. Biraz da böyle sürelim abiler. Oh my god. Oh my god. Baya kötü çarptık. Baya kötü çarptık. Evet. Bu so yani yokuştan da çok iyi çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Hızlı yani gayet.
Arabayı beğendim. Siz de beğendiyseniz dediğim gibi bir like atmayı unutmayın abi. Bir like bir like'tır. Bana destektir. Beni sevenler zaten sağ olsun yorumlara yazıyor. Abi araba çok güzel. Araba abi araba modifiyesi on numara. Ya bir nokta işareti bıraksanız bile benim için gene yetiyor. Yani şevkim kırılmıyor hiç olmazsa, anladın mı? Yani ben sana bu arabayı çekiyorsam, e, sana gösteriyorsam emektir. Yani saatlerce, dakikalarca bunu buradan alıyorum, bunu e, farklı yere ekliyorum, ses ekliyorum, müzik ekliyorum, efekt ekliyorum. Ondan sonra internete yüklemeye bekliyorum, anahtar kelimeleri falan filan derken benim bir günümü alıyor abi. Öyle diyeyim senin sana. Benim günümü alıyor. Sana bu video atmam için benim bir günümü alıyor. O yüzden siz de rica ediyorum, eliniz yorulmaz ya. Bir abone olun. Bir like atın ya. Bir yorum atın abi. Cebinizden yemin ediyorum bir kuruş para çıkmıyor ya. Yani boş insan olsak eyvallah. Bu adam boş, sevilmez olan bir insan olsak gene eyvallah. Ama kardeşim ben sana küfür etmiyorum, ben sana hakaret etmiyorum, ben sana bir şey demiyorum, ben sana yalan atmıyorum, ben sana hiçbir konuda farklı yöne yönlendirmiyorum. Şunu yap kardeşim, bunu yap diye. Yani ben sadece burada oyun çekiyorum. Farklı oyunlar da çıkacak. Yani korku oyunları. Çoğunlukla korku oyunları ileride odaklanacağım. Ekipçe oynamamı istiyorsanız abi ekipçe korku oyunu bekliyoruz yazabilirsiniz. Veya farklı bir şeyler yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. İlerleyen zamanda ekipçe korku oyunlarımız gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Araba gayet hoş, hızlı ya. Ben çok sevdim. Bununla saatlerce burada dolanıp dolanıp dururum. Dolanıp dolanıp dururum. Hızlı yani. Sokaktan çaldık, bu hale getirdik. Bakın üstünü de açıyorum. Şimdi açılacak üstü, bir dakika. Arabanın üstünü de açtık gördüğünüz gibi. Sokaktan çaldık, arabamızı modifiye yaptık ve arabamızın modifiyesi on numara olduğunu siz de görebiliyorsunuz zaten. Gerçekten arabamız güzel, kral araba. Yani sokakta hani abi ben araba alamıyorum, en hızlı araba hangisi falan filan diyorsanız bence hızlısını aramayın. Modifiyesini arayın, daha güzelini arayın. Çünkü ne kadar hızlı olursa olsun bilgisayarınız kötüyse o oyunu yani akıcı bir şekilde oynayamazsınız. Yani nasıl akıcı bir şekilde oynayamazsınız? Mesela şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Akıcı bir şekilde oyna, oyun, oynayamadıktan sonra hızlı araba olsa ne olur? Yavaş araba olsa ne olur? Çünkü akıcı olması gerekiyor bir oyun. O yüzden dediğim gibi siz hızlı araba aramayı geçin abi. O yüzden sokaktan çalıp modifiye edebilirsiniz. Nasıl bir araba çalayım gibisinden düşünüyorsanız mesela, mesela bakın şuradaki giden araba çok güzel mesela. Şöyle göstereyim size.
Bakın abi şu araba var ya, şu araba. Şu araba çok güzel bir modifiye olur. Benis'te modifiye olur he. Benis'in arabalarından bir tanesi. Bunu alıp Benis'e koyabilirsiniz. Çok güzel bir modifiye olur bu arabadan. Bilginiz olsun. Bu araba da muhteşemmiş gerçekten. Bunu da alacaksınız. Direkt Benis'e koyacaksınız. Modifiyesini yapacaksınız abi. Arkasındaki de güzel, öndeki de güzel. Bilginiz olsun. Bakın çok güzel kaydırıyoruz. Vay be. Selamun aleyküm Leo. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz mesela bu araba gerçekten güzel. Belki öteki videoda bu arabada modifiye şeklini yapabiliriz. Çünkü çalacağız, yapacağız abi sonuçta. Bayağı muhteşem arabalar Benis'in buralarında bulabilirsiniz. Zaten burası da Benis'e yakın. O yüzden burada bu arabayı çalabilirsiniz. Hemen Benis'e götürüp modifiyesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl bir modifiye olmasını istiyorsanız kendiniz tasarlayın, kendiniz görün. Ama arabayı çalmak zorundasınız. Arabayı çaldıktan sonra hemen modifiye kısmına götürüp her türlü bir şeyler yapabilirsiniz. Arabaya para vermene gerek yok bence. Tabii hızlı e, Ferrari şeklinde arabalar bulunmuyor. O konuda haklısınız ama bu arabalar da güzel. Yani bu arabalar kötü bir yanı yok. Bu arabalar gerçekten hızlı olduğunu siz de görebiliyorsunuz. Modifiye yapabiliyorsunuz. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Bakın abi. Gördüğünüz gibi direkt tren yaylarının orasına girdim. Neden? Çünkü arabam kayıyor. Arabam baba araba. Anlatmaya gerek var mı? Bence yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu arabayı alıp bu şekle getirebilirsiniz. Evet. Şimdi arabamızı buradan bir içeri girelim. Bakalım burada nasıl bir şeymiş. Oy, çok güzelmiş ya burası da. Uuu. Ben burayı bilmiyordum böyle. Direkt çarpıyorduk arkadaşlar. Direkt çarpıyorduk gördüğünüz gibi. Direkt götürüyordu bizi. Baya manyak bir video oldu. Ben bu videoyu çok beğendim. Siz de beğendiyseniz dediğim gibi bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir like sizin elinizi ayağınızdan kesmez ya da ayağınızı elinizden kesmez. Yani like atarsanız destek çıkmış olursunuz. Destek çıkarsanız büyümüş oluruz. Büyümüş olursak güzel oyunlar gelir. G T A altı ilk çıktığı zaman direkt satın alacağım abi. Direkt. Ben bekliyorum. Direkt alacağım abi. Direkt oynayacağız. P S beş de alacağız. P S beşte de oyunlar oynayacağız. Direksiyon, direksiyon seti de alacağım. Direksiyon setinden de oyun oynayacağız. Her türlü oyunlar bu kanalda olacak abi. Her türlü oyunlar. İnanın her türlü oyunlar oynayacağız sizlerle beraber. Merak etmeyin. Yani bütün, bütün kanalı böyle büyüteceğiz. Bir şekilde büyüyecek abi bu kanal. Emek veriyoruz, harcıyoruz. Bakalım inşallah emeğimizin karşılığı boşa çıkmaz arkadaşlar. İnşallah bize destek çıkarsınız. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.